elli üçüncü kelime, anlamı nefes almak, solumak.
Inhale.
Inhale.
Örnek cümleler:
She opened the window and inhaled deeply.
She opened the window and inhaled deeply.
Pencereyi açtı ve derin bir nefes aldı.
She became ill shortly after inhaling the fumes.
She became ill shortly after inhaling the fumes.
Dumanı soluduktan kısa bir süre sonra hastalandı. elli dördüncü kelime, anlamı miras olarak almak.
Inherit.
Inherit.
Örnek cümle:
Who will inherit the house when he dies?
Who will inherit the house when he dies?
O öldüğünde evi kim miras olarak alacak? elli beşinci kelime, anlamı başlatmak, ön ayak olmak.
Initiate.
Initiate.
Örnek cümle:
The peace talks were initiated by a special envoy.
The peace talks were initiated by a special envoy.
Barış görüşmeleri özel bir elçi tarafından başlatıldı. elli altıncı kelime, anlamı iğne yapmak, enjekte etmek, yerleştirmek.
Inject.
Inject.
Örnek cümle:
Some snakes inject their prey with poison in order to immobilize it.
Some snakes inject their prey with poison in order to immobilize it.
Bazı yılanlar avlarını hareketsiz kılmak için zehir enjekte ederler.
Get through.
Anlamı başarmak, bitirmek.
Get through.
We'll get through this.
We'll get through this.
Bunu başaracağız.
Bigger fish to fry.
Anlamı yapacak daha önemli işler.
Bigger fish to fry.
You are not worth my time or energy. I have bigger fish to fry.
You are not worth my time or energy. I have bigger fish to fry.
Sen benim zamanıma veya enerjime değmezsin. Yapacak daha önemli işlerim var.